Mısır unu, kabak ve birkaç malzemeyle hazırladığım poğaça tarifini paylaşıyorum sizlerle. dört yüz gram kabak kullandım. Yıkamış olduğum kabakların uç kısımlarını aldım. Birkaç parçaya böldüm. Doğramış olduğum kabakları rondoya alıyorum. Kabartma tozuyla hazırlanan, beyaz unla hazırlanan poğaçadan hiçbir farkı olmayan, özellikle kahvaltıda şahane giden, tabii ki günün her saatinde de tüketebilirsiniz. Doyurucu bir tarif. Rondodan geçirmiş olduğum kabağın üzerine yarım demet dereotu doğruyorum. Demetler de o kadar küçülmüş. Yarım demeti gördünüz. İki tane yumurta, bir yemek kaşığı yoğurt, bir su bardağı çökelekli peynir karışık. Dilediğiniz peyniri kullanabilirsiniz sizler. Bir su bardağı mısır unu, bir çay kaşığı tuz, bir paket kabartma tozu, bir çay kaşığı kadar beyaz biber. Karabiberin beyazı, bir çay kaşığı pul biber, yumurtası, yoğurdu, tüm malzemeler iyice kabakla karışsın diye elimle yoğuruyorum. Bu tarife tüm peynir çeşitlerini ekleyebilirsiniz. Elinizin altında hangi peynir varsa kalan peynirleri de değerlendirebilirsiniz nasıl arzu ediyorsanız. Yumuşak kıvamlı bir karışım. Yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsisine yemek kaşığı ile karışım alıyorum. Yapımı pratik, yemesi lezzetli bir tarif. Ben içerisine mısır unu ekledim. Dileyen yulaf unu, nohut unu, dilediği unla hazırlayabilir. Kenar kısımlarını biraz düzelttim. Üzerlerine çörek otu serpiştirdim. Önceden ısıtmış olduğum yüz seksen dereceli fan ayarında otuz dakika pişirdim. Pişen poğaçalar. Sıcak sıcak tabağa aldım. Kahvaltıda afiyetle yedik. Sizlerle seveceğinizi düşündüğüm bir tarifi daha paylaşıyorum. Umarım beğendiniz. Şimdiden hazırlamak isteyenlere afiyet olsun. Farklı lezzetlerde tekrar görüşmek üzere. Hepinize sevgiler sunuyorum.